Evet, iki tane özet aldım. Umarım beğenirsiniz. Şşş. Hazır mısınız? 3, 2, 1. <laughs> Ay kalbime iniyordu valla. Ay kalbime iniyordu valla. Hocam kalbe indiyse iyi. Ama aşağı tarafa indiyse paçadan akıyordur valla. Nerede kaldın size? Yarım saattir sizi bekliyorum. Hı. Evet. Hı. Ömer sen uyuyor mu? Lan Ömer. Ömer. Derse nasıl katıldığına uyuyarak şerefsiz. Bizi mi kandırıyor? Bekle lan sen. <laughs> DS. Sesini 5 dakikalığına kapatıyorum. Bu da sana cezan olsun. Hocam dur. Siz de ister misiniz? Evet, kağıtlı. Biz en iyisi derse geri dönelim, değil mi Arda? Evet. Evet Yağız. Evet, derse geri dönelim. Ömer arkadaşını ara da derse gelsin. Peki öğretmenim. Teke. Teke.
Tost yap da ye oğlum, acıktık ya. Aa, sen derste miydin lan? Pardon hocam. DS. Sesini açıyorum. Kim öksürdü? Ha, Feriha öksürmüş. Tamam. DS sesini açıyorum. Sus, tamam mı? Tamam hocam. Tukling. Oo, bizim peynir tenekesi uyanmış da kahvaltı yapıyor. Değil mi Arda? Evet, evet DS. Kusura bakmayın öğretmenim. Kahvaltı edememiştim de. Kusur mu? Lan resmen burada Osmanlı kahvaltısı vurmuşsun geveş balina.
Ne bağırıyorsun? Aa, bu da okulda ayrı sıçıyor, evde ayrı sıçıyor.
Sus DS. Sadece küçük tuvaletim geldi.
Sus DS mi? Yaktım oğlum seni, bekle.
Tamam Ömer, biz seni bekleriz. Sen git gel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bence de uzun sürecek.
Bırak be oğlum sürsün. Ne güzel işte ders kaynıyor be ya.
Neyse ben yazmaya başlayayım. O zamana kadar Ömer...
Lan! Hanginiz saldı lan, çabuk söylesin. Artık nasıl saldıysa mikrofondan yankılandı arkadaş.
Hı.
Salak kablosuz mikrofon.
Ömer mikrofonunu kapat.
Ömer'in motoru.
Öğretmenim nereye gitmiş diye.
Allah'tan sadece kablosuz almış. Biraz daha pahalısı nasıl kokusu bile.
Doğru lan!
Ömer herkes seni duyuyor.
Ne? Aa! Özür dilerim öğretmenim. Annem ekmek almamı söyledi de.
Tamam, önemli değil. Biz dersimize dönelim.
Ömer oğlum tam bitirmediysen git devam et. Biz kulaklarımızı tut.
Doğru.
Ya mikrofonu muhabbet kuşumun oraya koymuştum ben.
Lan o daha kötü.
Evet, daha kötü.
Artık hayvan senin sıçtığını kaç kere duyduysa sıçma sesini ezberlemiş. <laughs>
Ya öğretmenim ben dersten çıkıyorum.
Ömer gel buraya, biz bir şey duymadık.
<laughs>